Evet, selamlar sevgili hobidaşlar. Bir süredir bayağı soru aldım. Teşekkür ederim ilginiz için, yorumlarınız, beğenileriniz için. Videoya başlamadan önce söylemek istediğim tek şey, hani kanalımın devamlılığı için ee, bana en iyi desteğiniz videolarımı beğenmek ve yorum yapmak olacaktır. Ayrıca abone olursanız da güncel olarak attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi ilk olarak tankımda gördüğünüz gibi mercan sayısı bayağı bir arttı. Geçenki videoda mercanlar hepsi tam açık değildi, yeni gelmişti. Şu an hepsi açmış vaziyette. Sadece bir tane şurada Madagaskar kapatmış kendine. Onun dışında bir de yoldan getir geldikten sonra açmayan bir hamurum var. İki kafa. O hamuru ne yap, yani ne yapsam ne etsem bir türlü açmadı. Herhalde yolda kastı canlı, kurtaramadım yani devamında toplayamadım. Şimdi fark etmişsinizdir. Görüntü çok net. Gözümle gördüğüm şekilde çekim yapıyorum. Çünkü lens aldım. Bugün lens gelince de dedim bir çekim yapayım, güncelleme videosu. Tankımızda bütün canlıların keyfi yerinde sevgili hobidaşlar. Ee, haftada bir düzenli su değişimi yapıyorum. Herhangi bir katkı girmiyorum. Test de yapmıyorum. Sadece pazar günleri yüzde onluk bir su değişimi yapıyorum. Katkı, test, ondan sonra öyle abidik gubidik beslemeler vesaire hiçbiri yok. Sadece su değişimiyle götürmeye çalışıyoruz. Şimdi bütün mercanları size şöyle bir yakın çekim göstereyim. Ha, bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi E, katkı oluyor. O yüzden onu söyledim. Hobidaşlar, ben katkı kullanmıyorum. Çünkü baktığım canlılar genelde basit türler. Leather ve mushroom türleri, zoa türleri. Öyle olunca hani haftada bir su değişimiyle yeterli mineraller, katkılar tanka girmiş oluyor benim fikrim. Boş yere para harcamaya gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi lense makro, e, makro lensi de takacağım. Bu filtrenin üstüne bir de öyle çekim yapacağım. Herkese selamlar, sevgiler. Sorularınızı yorumlarda belirtirseniz ben hızlıca verebilirim. Instagram'da bazen görmüyorum gelen mesajları. Sevgiler, selamlar. Keyifli hobiler. Herkese iyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Şu sağda gördüğünüz kayayı zoo kayası yapacağım sevgili hobidaşlar. Ee, zooları kayaya koyma sebebim hem ışığı direkt alsınlar hem de o sağdaki kayayı sarsınlar. Hani o zoa taşı olsun diye düşündüm karışık. Normalde zoalarımız zemindeydi biliyorsunuz. Ee, ben taşı almayı tercih ettim. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdım. Zaten çok basit bir işlem. Bakalım bir üç beş ay sonra görüntü ne olacak tankımızda.